Kürt siyasi hareketinin temsilcisi konumunda olan H D P yüzde on bir oy aldı.
Madem H D P terör örgütü de siz de güvercin diyelim. Güvercinin karganın yanında ne işi var? Seçimlerde İstanbul'u kazanmak için H D P'ye destek verdiniz mi, vermediniz mi? Ankara'da verdiniz mi, vermediniz mi? Büyük şehirlerde verdiniz mi, ver verdiniz. Seçimi kazanmak için terör örgütünün arkasından gitmeyin.
İyi Parti H D P'yi nereye konumlandırıyor?
Ee, P K K terör örgütünün yanına konumlandırıyor. Ama biz H D P'yi e, P K K'nın yanı başında e, onun uzantısı olarak konumlandırıyoruz.
Peki efendim.
Sayın Kaboğlu e, dört partinin ilkeler üzerinde, e, anayasa değişikliğinde ilkeler üzerinde bir anlaşma metni hazırlandı.
Şöyle ifade edeyim, bir sefer böyle bir anayasa çalışması yok. Bu kamuoyunda tartışılıyor, ben de büyük bir hayretle izliyorum.
Bir araya geldik zaten. Bir anayasa değişikliği için neler yapabiliriz diye ilkeler belirlendi. E, ve o e, komisyonun başkanlığını da Sayın Kaboğlu yapıyordu.
Öyle ortada yok efendim bir anayasa yazıldı, dört parti bir araya geldi, anayasa taslağı hazırladı. Böyle bir şey yok. Dediğim gibi hayretle izliyorum. Ben öte
Bir anlaşma metni hazırlandı.
dört partiyle bir araya gelip efendim oturup anayasa taslağı hazırlamamız asla söz konusu olmadı. Böyle bir şey yok.
Bir araya geldik zaten. Bir anayasa değişikliği için neler yapabiliriz diye ilkeler belirlendi. E, ve o e, komisyonun başkanlığını da Sayın Kaboğlu yapıyordu.
Dediğim gibi hayretle izliyorum. Ben